Neredeydik? Penti, iç giyim ve çorap kategorisinde liderdi ve kadınların çok sevdiği bir markaydı. Kampanyaya konu olacak ürün kategorisi olan ince çorapta da durum bundan farklı değildi. Yok Gibi adıyla satışa sunulacak, bacakta B B krem etkisi yaratan ince çoraplara bir kampanya hazırlamamız gerekiyordu. Neden buradaydık? Penti, Avrupa'nın entegre en büyük çorap üretimini yapan tesisine sahipti. Yılda doksan iki milyon çift çorap üretimiyle altmıştan fazla ülkeye ihracat yapıyordu ve Marks and Spencer ve Tesco gibi dünyaca ünlü birçok markanın üreticisi konumundaydı. Bu kategoride baskın lider olduğu için liderlik iletişimi yapabilecek de tek marka Penti'ydi. Nerede olmak istiyorduk? Markanın Türkiye'de uzman ve lider bir ince çorap markası olduğunu hatırlatmak ve marka imaj algısında üstlendiği liderlik yönünü en üst düzeye çıkarmak istiyorduk. Oraya nasıl ulaşabilirdik? Yok gibi çorap yok gibi sloganıyla bir film serisi hazırladık ve çorap çok ince olduğu için giyilen çorabın unutulduğu durumlar yarattık. Havuza ayaklarını sokan, dövme yaptıran ve oje süren kadınlar bacaklarında çorap olduğunu fark ederek verdikleri tepkilerle çorabın özelliğini samimi anlarla hedef kitleye anlatmış oldular. Ulaşabildik mi? Bir önceki döneme kıyasla kampanya döneminde satışlarda adet büyümesi yüzde yüz on dört, cirosal büyüme ise yüzde üç yüz kırk dört olarak gerçekleşti. Bir önceki aya göre karşılaştırma yaparsak Mart-Nisan büyümesi olarak sadece kampanya döneminde adette yüzde doksan sekiz büyüme gerçekleşti. Böylece Yok Gibi Çorap tarihindeki en yüksek adet ve marj oranını yakaladı. Kampanya tüm kadın ince çorap kategorisine de etki etti ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Nisan karşılaştırmasında adet büyümesi yüzde kırk bir olarak gerçekleşti. Bir önceki aya göre karşılaştırma yaparsak da Mart-Nisan büyümesi olarak adette yüzde on yedi büyüme gerçekleşti. Yok Gibi Hashtag Challenge sayesinde on beş milyondan fazla benzersiz TikTok kullanıcısına ulaşıldı. Yok Gibi Türkiye'de kırk milyonluk rekora kıyasla altmış milyon video görüntülenme aldı. Bu kampanya beş yüz kırk üç binin üzerinde sayfa görüntülenmesi aldı. Hashtag sayfasında Yok Gibi Challenge ile etkileşim bir milyonun üzerine çıktı. Instagram üzerinden bir milyon üzerine gösterim, yaklaşık kırk dört bin beğeni, iki bin üzerinde paylaşım sağlandı. Influencerlarla yapılan Roadblock uygulaması sayesinde toplamda bir nokta iki milyon etkileşim getirdi. Meta yayınlarında genel kullanımlara göre video ağırlıklı izlenme oranı bir virgül kırk iki ile benchmark seviyesinin üç kat üzerine çıktı. En fazla izlenme oranı on sekiz yirmi beş yaş aralığında oldu. Yani bu kadar sessiz kalmış bir kategoride Penti konuşunca kampanya toplamda iki milyon yedi yüz binden fazla izlenme, on beş bine yakın interaksiyon yarattı.